Gerçekte daha eğik duruyor. Videoda bu kadar eğik durmuyor. Ve evet işte bu bina. Neydi bu bina acaba? Dur bakayım bu bina neymiş? Girmiştir. Var gelmiş. Kardinal. Evet.
Evet, şu an Collodi'deyiz. Burası Lucca iline bağlı küçük bir köy. Ama İtalyan çocuk roman karakteri Pinokyo'nun köyü olarak ün salmış. Çünkü e, Pinokyo'nun yaratıcısı Carlo Lorenzi bu köyde yaşamış.
Bende. Bu mavide. Ama daha epey var. Senin dediğin yere bilmiyorum. Şu anda ben bakıyorum her tarafa zon mu bir şey var mı? Şimdi herhangi bir zon.
Lucca, İtalya'nın kuzeyinde Toskana bölgesinde yer alan bir ortaçağ şehri. Özellikle günümüze sağlam şekilde ulaşmış surlarının dışında Rönesans mimarisiyle ünlü. Şehirde görülmesi gereken önemli yerlerden birisi de Piazza dell'Anfiteatro Meydanı.
Burayı görmeden gitseydik olmaz değil mi hayatım? Burayı görmeden gitseydik olmazdı.
Evet, Pisa'ya gel- görmeye geldik bugün Pisa Kulesi'ne. Evet. <laughs> Evet, Pisa'ya geldik.
Şimdi biliyor musun?
Çünkü babam burayı illaki görmek istemişti. Ben çok istekli değildim. Ama başka şehirlerle birleştirdik. Onlardan da bahsedeceğiz. Anlat biraz babacığım. Ne vardı Pisa'da?
Burada ne var? Bak şimdi şu anda orada gördüğüm dev, görkemli bina katedral.
Evet.
Pardon, vaftizhane. Yanlış söyledim.
İlk baştaki vaftizhane.
Vaftizhane. Onun yanındaki katedral, onun yanındaki de meşhur Pisa Kulesi.
Sonra katedral. Pisa Kulesi. Şimdi hepsini tek tek gezeceğiz.
Tek tek göreceğiz.
Şu anda babam anneme Pisa'yı anlatıyor. Evet, ben video çekiyorum. Onlar da konuşuyor.
Burası İtalya'da Piazza dei Miracoli, yani Mucizeler Meydanı. Vaftizhane, katedral, tabii ki Pisa Kulesi artı müzeleriyle ünlü ve İtalya'da en çok gezilen noktaların başında geliyor.
Ve Pisa Kulesi'ndeyiz. Neden bilmem, gerçekte daha eğik duruyor. Videoda bu kadar eğik durmuyor. Ve etrafında bir sürü kuleyi itmeye çalışarak fotoğraf çeken insanlar. Her tarafta. <laughs> Babam ne yapıyor? Ne yapıyor? <laughs> İşte böyle güzelliği.
Ha, Pisa'ya geldiğimizde sadece kuleyi görmeyelim, bir de katedralle vaftizhaneyi de görelim diye e, complete, complete ticket aldık.
Komple bilet aldık.
on euro. İçinde işte katedralin meydanı falan da var. İçine girdik. Katedral çok güzel. Onunla ilgili de videoları koyarız. Vaftizhaneye gideceğiz birazdan. Ee, kuleyi içine dahil edersen yirmi yedi euro. Yukarı çıkmayı istemediğimiz için onu almadık. Ama bence on euroya gezilir yani buralar. Güzel. Buraya kadar gelmişken görülür. Duvarlarında falan.
Pisa oldukça etkileyici mimari. Bu bölge çok, çok büyük mimariye sahip, mutlaka görülmeli.
Evet. Ben hemen döndüm kararımla. <laughs> Çok güzel fotoğraflar çekiliyor.
Evet. Baştan hiç, hiç gerek yok diyen.
Hayır şey yani Pisa Kulesi'ni iterek olmasa da güzel güzel fotoğraflar çekiliyor. Çok güzel çünkü gerçekten mimarisi.
An- Annem gene ona bir giriş yapmış, dayanamamış.
Evet, annem biraz yoruldu ama ona dayanamamış geziyor. Buranın da duvarları.